Bizim okulun duvarları boyasız, tavanlar akıtıyor.
Kışın çok soğuk oluyor. Hep paltolarla duruyoruz.
Fotoğrafçı abilerle ablalar geldiler.
Fotoğraflarınızı çekelim, gülen yüzlerinizi herkes görsün dediler.
Baştan çok heyecanlandık. Sonra alıştık ama.
Fotoğraflar çok güzel olmuşlar. İnanamıyorum. Ellerine sağlık.
Serdar abi çekti benim fotoğraflarımı. Ben de Beşiktaşlıyım zaten. Bu sene kesin şampiyon olacağız dedi.
Bizim Tahsin abi çekti resimlerimizi. Malatyalıymış. Onun okuduğu okul da bizimkine benziyormuş. Ama sizinki çok daha güzel olacak dedi.
Ben okumak, okuyup öğretmen olmak istiyorum.
Bütün gün bir aradaydık. Çok güzeldi. Hep gelseler keşke.
Yüzümüz umuttur, yüzümüzü unutmayın.
Köy okullarının geleceğe koşan çocukları fotoğraflarda konuşuyor. Tam beş yıl önce Ulusal Eğitim Projesi Yaşasın Okulumuzu hayata geçirdik. Aydınlığa dönük o mutlu yüzler yenilenen okullarıyla şimdi Yüzüm Umuttur fotoğraf projesiyle bizlere gülümsüyor.